Ablam ağlama. Biz Hazar Bey'imin kalbini de merhametini de iyi biliriz. Bak ben burada ailemden uzakta. Nigar ablam oğluyla bir başına. Hepimize ya Hanife bile iyiliği dokundu Hazar Bey'imin. Bir evlat gibi, bir baba gibi sarıp sarmaladı hep bizi. Biz bir kötülüğünü ne duyduk ne gördük. Sen meraklanma. Hiçbirimiz inanmıyoruz Miran'ın dediklerine. Öyle değil. Ha Nigar abla?
Öyle tabii. Sen kendini üzme yavrum.
Vallahi anam o öyle diyor, bu böyle diyor. Ya insanın bir aklı varsa bin kurt düşüyor. Ya Miran Bey ne biliyor, neyine güvenip de kalkmış gelmiş ben anlayamadım. Ya Hazar Bey'i bilmesek, hani tanımasak ateş olmayan yerden duman.
Sakın ha Hanife! Ağzından çıkana dikkat et. Bunca yıldır adamın ekmeğini yiyorsun. Bir kötülüğünü gördün mü? Bile isteye kimsenin canını yaktığını gördün mü Hazar Bey'in?
Yok Zehra Hanım, tövbe görmedim. Benim demem Aslan Beylerin kapıya kadar gelip böyle konuşma cüretini nereden aldıkları. Yoksa...
Hanife! Sus artık. Biz senin bu dilindeki zehri nasıl akıtacağız ha? Görmüyor musun kadının halını? Hala abuk subuk konuşuyorsun. Elin saf be Hanife.
Vallahi ben bir şey demiyorum Melike. Düşmanları kapıya kadar gelmiş, sövmüş, saymış, dökmüş, gitmiş. Bir derdin varsa arada Miran Bey'e söyle canım.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.